kırk dördüncü testin üçüncü sorusundayız. Bize hangisi ağır basmaktadır diyor. Önemli bir soru tipi. Bakın hangisi vardır demiyor, ağır basmaktadır diyor. Belki üç tanesi birden var ama önemli olan paragraf boyunca hangisinden, e, daha çok is-, istifade ediyor olması. Yani hangisini daha fazla kullanıyor olması. Birdenbire ortadaki masaya bir yumruk indi. Hop, bir şey oldu. Oldu deyince aklıma ne gelir? Olay gelir. Bardaklar, sürahiler şangır şangır öttü. Bunu yapan biraz evvel benimle beraber gülen keskin kara gözlü genç kadındı. Genç bir kadından da bahsetti. Ben şu anda açıklama ve tartışmayla vedalaşıyorum. Tanımlamaya da hoşça kal demek üzereyim ama yine de ne olur ne olmaz bir dursun. Neden? Çünkü belli ki bu düşünce yazısı değil, bu bir olay yazısı. O şimdi canavar gibi bir şey olmuştu. Yükseldikçe güzelleşen hırçın bir sesle haykırıyordu. Hala konuşuyor. Bir fotoğraftan ziyade bir videoya bakar gibiyim, değil mi? Hareketli bir şeyler oluyor. Müdire hanım, bu nasıl müdirelik? Bu kadının bir öğretmenin namusuna dil uzatmasına nasıl müsaade ediyorsunuz? Neredeyiz? Bir kelime daha söylemesine müsaade ederseniz onu değil sizi mahkemelerde süründürürüm. Kendini nerede sanıyor bu kadın? Celallenmiş biraz. Kara gözlü öğretmen bu defa da ayağını yere vurarak öteki hocalara çattı. Aferin size arkadaşlar. Çok beğendim doğrusu. Okul içinde bir meslektaşınızın aşağılanmasını böyle sırıta sırıta izliyorsunuz ha? Biz burada bayağı bir tartışmaya tanık oluyoruz aslında, değil mi? O yüzden de sanki acaba hocam tartışma olabilir mi diyecek gibi olanlar vardır eminim aranızda. Olay bir tartışma. İlk önce biz bir olay izliyoruz. Yani bir öyküleme var burada. Bunun içindeki tartışma beni ilgilendirmez. Tartışma metni olması için bir fikre karşı çıkıyor olması lazım paragrafı yazan kişinin tamam, e, paragrafın tamamında. Burada olayın içinde bir tartışma var. Önemli olan bir olay oluyor olması ve bize öyküleyerek bir şey anlatıyor olması. Bu yüzden cevabımız Denizli olur.